Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda tekrar birlikteyiz. Bu videoda size elimizde olan bu artan tahtalardan neler yaptığımızı göstermeye çalışacağım. Burada bir tane lamba çalışması var. Bakın bu da parça ağaçların birleştirilmesiyle oldu. Bunun videosunu çekmemiştim. Bu çok kolay bir projeydi. Birkaç saatte yaptım, yapıştırdım bunu, yaptım, duvara astım. Bu yeni yaptığımız evin balkonunda, giriş kısmında yani. Bir tane de askı yaptım bu tahtalardan. Dikkat ederseniz ortadaki tahtalar 5'e 5. Bakın bunlar da 5'e 5 tahtalar. Bunlar işte sarı çam ya da ladin olanlar var, karışık. Bakın burada eski çatallardan kaşıkları ezerek, bir de işte meyve bıçağı var iki tane. Onları ezerek böyle bir askı yaptım düşündüm. Eşim bunu çok beğendi. Bir yerde görmüş. Ben de böyle bir şey yaptım. Bunu da evin girişine koydum. İşte eşyalarımızı asıyoruz da şimdi görünsün diye indirdim eşyaları. Ve böyle 3 tane sehpa yaptım. Bu sehpalar da gene ağaçlardan. Hangi ağaçlardan derseniz şimdi onları size göstereceğim. Biliyorsunuz ben burada dom yapıyorum. Bakın şu solda görünen bir resim var. Kubbe evler yapıp satıyorum onlardan. Tabii çok miktarda bu parça ağaçlardan artıyor. Bakın burada küçük parçalar var. Hiçbirini ben bunları atmam. Hepsini tutuyorum. Yani ne bileyim daha çok ağaçlar kesilmesin. Biraz çevre dostu olduğum için. Yani biraz değil bayağı kolluyorum. Bunları da bu şekilde değerlendirmenin bir yolunu bulmaya çalıştım. Bu da bir yaptığımız projede bir ahırdan bozma bir ev yapmıştık. Alt katı ahırdı. Oradan çıkan bir tahta. Çok eski bir tahta. Bilmiyorum artık kaç yıllık. Uzun bir tahtaydı. Bunu da bakın böyle 3 parçaya böldüm. Şimdi buradan 3 tane sehpa yapmaya çalışacağız. Az önce de size zımparayı gösterdim. O flap zımparadır. Flap disk böyle bir zımparadır. Yani çok katlı bir zımpara. Onunla şimdi bunu kazıyorum. Önce bir 100 numaralı zımparayla yapıyorum kalınca iyice pisliğini almak için üzerindeki. Yani bu kararmış şeyleri, çivi lekeleri falan var. Onları alıyorum. Onları aldıktan sonra da 120 ile 200 ile tekrar birer kat zımpara yapıyorum. Ama tabii işlemin sonuna doğru. Şimdi ilk başta kalın bir zımparayla yapıyorum. Bu zımparalama işlerini falan birçok işi hızlı çekim yaptım ki çok fazla vaktinizi almasın diye. Zaten biliyorsunuz benim çektiğim videolarda bir eğitim, bir öğretim videosu değil. Sadece fikir versin diye. Bakın bu bir ahşap tamir ve dolgu macunu. Su bazlıdır bu. Orada iki tane çok çirkin delik vardı kocaman. Kocaman bir çiviler çakılmış daha önce. Bilmiyorum ne amaçla çakılmış. Temizledim ama çok kötü gözüküyordu. Oralarda macun doldurdum. Şimdi altını hazırlıyorum. Burada gördüğünüz gibi tahtların tamamı domlardan artan, yani kubbe ev imalatından artan tahtlardır. Bunları kullanarak yapıyorum her şeyi.
Bunu da yani aşağıda iki tane odamız var, misafirhane gibi odamız var. Oraya yataklar koyduk da yatakların başucunda sehpa lazım oldu. Yani bu sehpalar şimdi biliyorsunuz gidip para verip alsak hem onlar MDF'den yapılıyor, suntadan yapılıyor. Çok da hoş şeyler değil. Neler yapabiliriz diye biraz da vaktim vardı, boş vaktim var. Ben de bu içerideki bahçedeki işte bu ağaçlarla böyle işlerle uğraşıyorum. Hem de belki size de fikir verir, siz de buna benzer şeyler yaparsınız diye düşünüyorum. İşte böyle çalışıyorum burada bahçede, bunları yapıyorum. Her bölümünü çektim. İşte nasıl vidalanıyor, nasıl yapıştırılıyor bunları gösterdim. Tabii siz bunları biliyorsunuz. Mesela burada bir oyuk açıyorum mesela. Orada havşa uçlu matkap denen bir şey var. Onunla açıyorum ki cıvataların başları ahşabın dışında kalmasın diye. Burada ahşap tutkalları var, işte gösteriyorum. Burada elime alıp da bir kullandığım tutkalı ya da herhangi bir şey göstermiyorum. Yani sanki bu marka tercihimdir, bu markayı alın gibi bir yönlendirme olmasın diye. Yani search yaparak Google'da bulduğum şeyleri böyle size koyuyorum. Tabii ben bunları aldığım inşaat marketi de var ama kimseyle bir bağlantım olmadığı için onları da tavsiye etmiyorum. Çünkü belki benim sevdiğim markayı siz tercih etmeyebilirsiniz. Onun için o alttaki görüntüleri öyle karışık koyuyorum ki sadece o bilgi versin diye. Bakın bu üçlü bir ağaçtan yapacağız. Gene bir ağaç tutkalı burada gösteriyorum. Yani bu malzeme konusunda da nasıl arayıp nasıl bulasınız diye bir ipucu olsun diye. Bu parçaları, tahtaları böyle bakın işkence yardımıyla tutkalla yapıştırıyorum. İşte o yapıştırdıktan sonra işte bir gün sonra yapıyorum onu. Bir günde, bir gecede kuruyor gayet güzel. Kullandığım tutkal öyle, bir de gemici tutkal diye bir tutkal vardır. O biraz pahalı diye. Benimki beyaz ahşap tutkal, ucuzdur. Su bazlı bu da. Ucuz bir tutkaldır ama geç kuruyor işte. Onu bekliyorum. 10-12 saat bekledikten sonra yapıyorum. Bakın burada gene cırtlı zımparaları gösterdim. Bu elimdeki orbital bir şeydir, zımpara makinesi. Yani bu makinesi olmayan elle de bu zımpara işini yapabilir. İlla böyle makineye ihtiyacınız yok. Bu pratiktir, kolaydır diye ben yapıyorum, hızlı olsun diye. O zımpara kağıtlı da cırtlı zımparadır. Yapıştırarak gene burada her zaman gibi önce kalın zımparayla 100 numarayla başlıyoruz. Ondan sonra daha sonra işte 120, 160, 200'e kadar gidiyor. Bunları yapıştırdık. İşte bu işleri bitti. Şimdi bunların baş kısımlarını bu testereyle kesip hepsini aynı boya getirmek istiyorum. Çünkü orada şimdi 6 tane ayak oluşturduk. Bu 6 tane ayağı da hepsini aynı boya getirelim ki sehpalarımız aynı boyda olsun. Bu benim kullandığım testerelere ya da diğer aletlere, işte matkaplara takılmayın. Bu her türlü olabilir. Yani önceden de söylediğim gibi işte bunu böyle yapın. Bu bir eğitim videosu. Ben çok usta marangozum <laughs> mantığı yok. Biliyorsunuz ben bunları hobi amaçlı yapıyorum. Yani asli merkezim, yani mesleğim marangozluk değildir. Mobilyacı da değilim. Basit şeyler yapıyorum, kolay şeyler yapıyorum. Bunları paylaşıyorum ki yani sizler de görün, sizler de bunları yapabilin diye. Hatta çok enteresan bir şey var, çok hoşuma giden bir şey de var.
Yorumlarda da maillerde görüyorum mesela bayan arkadaşlarımız var. Gerçekten çok başarılı işler yapıyorlar. Yani onlar daha meraklı, daha böyle şeyler yapıyorlar. Tek sorunlar işte böyle aletlerin olmadığını söylüyorlar ama yani elle zımparalayan, el testeresiyle yapanlar var. Bir sürü şeyler anlatıyorlar. Sorular oluyor, cevap veriyorum. Yani çok hoşuma gidiyor. Yani benim buradaki amacım herkesin bir şeyler yapabilmesi. Yoksa hiç ben marangoz değilim, ne bileyim yani çok profesyonel boyacı, badanacı değilim, duvar ustası da değilim. Çok genel bir mesleğim var. Ya ama bunları yapmayı çok seviyorum. Burada bahçemde, vaktim de var. Gene bakın gösteriyorum gene bu zımparaları. Bu alttaki şeyleri sık sık gösteriyorum ki ürünler hakkında bilginiz olsun diye takılmayın. Yani en azından ismini öğrenirseniz internette arayabilirsiniz. Nedir bunun adı, nasıl arayacağım diye. Onun için bütün kullandıklarımı, vidaları, vida boylarını falan hepsini yazıyorum. Mesela bu ayakları bağlamak için kullandığım uzun vidalarda mesela 5.80'dir. Sunta vidası diye geçer ya da çinko kaplı vida diye de geçebilir. Kısaları da 5 santim olanlar da 5x50 diye geçer. Onlar da sunta vidası, ağaç vidası ya da çinko kaplı vida yazıyor kutuların üzerinde. Öyle de geçebilir. Şimdi burada bunları yaptıktan sonra üfletiyorum. Bakın kompresörle üfletmenin sebebi de yani boya ve vernik iyi tutsun diye. Şimdi bu ayakları burada vidalamaya başladım. Tabii hem vidalıyorum hem tutkal da sürüyorum. Yani bazen tutkalı unutuyorum ama tutkal da sürerseniz iyi olur. Yani gıcırtı yapmaz, esnemez. Yoksa iki tane büyük vida çok sağlam oluyor. Ama tutkalla birlikte olmasında fayda var. Az öncekini tutkalı sürmedim galiba. Bakın burada gene havşa uçlu o şeyi gösteriyorum. Havşa uçlu matkap diye geçer bu. Bu yuva açmak için ama şimdi zaten bir de matkaba takılanlar var. Matkapla birlikte havşa açanlar var. Onlar da çok orijinal, çok kolay ama benim bu kalınlıkta öyle bir ucum yoktu. Tekrar burada vidalamaya devam ediyorum. Tutkalı da taşanları hemen silmek lazım. Yoksa o beyaz tutkal kalıyor. Bir de vernik ya da şey yani koruyucu sürdüğünüzde alttan beyaz tutkal çirkin gözüküyor. Onun için beyaz tutkal taşanları hemen kurumadan silmek lazım. Elimdeki matkap biraz farklıdır. Torklu matkaptır o. Yani çok kolay vida sıkmaya yarayan bir matkaptır. Bir tanesi torkludur o. Vidalara sıktım. Yani vurarak böyle vidayı döndürerek sıkar. Çok güç kaybetmezsiniz ama kolay sıkım sağlar. Şimdi burada bir hatadan söz edeceğiz. Altında gösteriyorum vernikleri. Bu büyük, benim için kötü bir deneyim oldu. Yani elimde bu vardı. Ahşap koruyuculu vernik diye geçen bir şey bu. Birçok yerde kullandım ama bu sehpada çok kötü oldu. Boyamaya devam ediyorum tabii, artık başladım. Şöyle ki ağacın bütün doğal görüntüsü kayboldu. Bunu yaptıktan sonra pişman da oldum tabii ki. Tik yağı var aslında sürmek için. Biraz sonra gelecek. Tik yağı biraz daha pahalı diye ucuza kaçtım. Yani bundan bir kova vardı, bunu kullanayım dedim ama çok kötü oldu. Ha, böyle de beğenenler olabilir ama ahşabın görüntüsünü öldürdü. Videonun sonunda bitmiş halde gördüğünüzde göreceksiniz. Ben bunu sonra bayağı bir zımparaladım. O deminki elimdeki zımpara makinesiyle, Orbit zımparayla yani zımparaladım. Birçok yerden ahşap görüntüsünü tekrar çıkarttım. Üzerinden verniği bayağı alıp biraz da tik yağı sürttüm. Sürdüm üzerine yani. Yoksa bu şekilde çok kötü oldu. Yani eğer bu MDF olsaydı, yani masif bir ağaç olmasaydı dediğim gibi bu vernik bir boya olabilirdi ama yazık oldu. Onda bu hatayı gördükten sonra diğer iki tane sehpayı Tik yağ diye bir yağ var. Bu biraz pahalı bir yağ ama inanılmaz hoş bir yağ. Bunu yapmak için de altının çok hazırlanması lazım. Yani iyice zımparalamış olmak lazım. Bu ahşaplarda kullanılıyor. Bunun da çeşitli renkleri var ama benim elimdeki çok güzel. Bunu almışım zamanında. Daha önceki videolarda göreceksiniz. Bunu çok kullanıyorum. Yani bu ahşabın görüntüsünü bozmadan tamamen kaplıyor. Bir de su gibi böyle su bazlı gibi içine işliyor ağacın. Yani empenye gibi içine işlediği için yani üzerine çay falan dökülse, bir şey dökülse, çay kahve döküldüğü zaman ağacı leke yapmıyor. El sürdüğü zaman leke yapmıyor. Yani ağaç bu tik yağını aldıktan sonra başka bir şey kabul etmiyor. Onun için çok güzel oluyor. Bunları böyle yaptım. Dediğim gibi o ilk önce yaptığım sehpayı da sonra zımparaladım ve ortada şey yaptım. Yani böyle tik yağ sürdüm. Zaten fark edeceksiniz. Onun üçlü görüntü de ortada duruyor. Yani bu da bir deneyim videosuydu. Sizinle paylaşmaktan çok hoşuma gidiyor. Beni takip ederseniz çok sevinirim. İşte paylaşım yapın, yorum yazın, sorularınızı yönlendirin bana. Bunlar çok hoşuma gidecektir. Yani ben de <laughs> işte yani derler ya sanatçılar alkışla besleniyor diyor. Ben de hoşuma gidiyor birileri bir şey yazdığımı. İyi ya da kötü bütün yorumlarınızı yazabilirsiniz. Yani her türlü şeye açığım. Benim için de çok faydalı olacaktır. Çünkü bazı ustalar var bir şeyler yazıyorlar. Yani o kadar düşünsem aklıma gelmez. Bakın burada ortadakini iyice zımparaladıktan sonra ancak böyle bir ahşap görüntüsü ortaya çıktı. Bu şekilde yapabildim yani. Ama bence bayağı faydalı oldu. Hoşuma da gitti. Bunları böyle koydum. Videosunu çektim en son size görün diye. Bu videoyu izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Takipçi olursanız çok sevinirim. Usta TV'de kalın. Bana destek olun. Hep yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Usta TV'de kalın. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için.